Güneşte önceki gün meydana gelen dev patlamanın etkilerinin bugün dünyada hissedilmeye başlayacağı bildirildi. Patlamanın etkisiyle ortaya çıkan jeomanyetik fırtına ve yüklü parçacıklar saatte yedi nokta iki milyon kilometre hızla dünyaya yaklaşıyor. Dünyanın manyetik alanına bugün ulaşan fırtına başta elektronik aletler olmak üzere birçok yerlerde arızalara neden olacak.
Satellites might experience um, uh, sort of uh, single event upset, electronic failure.
Uydular birkaç çeşit elektronik arıza ile karşı karşıya kalabilir. Bu yüzden çoktan uyarılarımızı yapmıştık.
So they get forewarned.
Radyo sinyalleri topluca kesilebilir ki gündüze geçen birçok yerde bu tarz arızalar yaşanmaya başlandı bile.
You could have uh, radio blackout, and I believe uh, some areas on the sunlit side has already experienced that.
Tüm bunlardan daha fazlasını göreceğimiz şimdiden belli gibi.
We might begin to see more of that.
Uydu telefonları, konum belirleyici G P S cihazları, uçak seferleri, elektromanyetik cihazlar da bu durumdan etkilenecek. Fırtınanın etkisinin cuma gününe kadar sürmesi beklenirken güneşin yüzeyinde yeni patlamaların da olabileceği bildirildi. Fırtına sebebiyle sadece kutup bölgesinde görülen kuzey ışıkları da daha orta bölgelerde izlenebilecek.